Selam arkadaşlar. Bugün evet karşınızda bir mega kutuyla karşınızdayım. Dokun dokun diyor. Dokunayım mı lan? Dokundum lan. Oo! mister P! mister P! mister P! Gidiyorum! mister P! Evet artık bir karakter çıksın ama ya. Çüş! Mortis! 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 Çüş! Çüş! Mortis! Çıkmıyor. Çıkmıyor. Çıksın. Çıkmıyor. Yine çıkmıyor. Bundan çıkacak eminim. Abi yuh ya. Oğlum her şeyden çıkmadı, bundan çıkacak. Çıktı cin! Cin çıktı! Cin çıktı! Cin cin çıkacak, cin çıkacak. Cin cin çıkacak, cin çıkacak. Bu arada birazcık Lazca konuşuyorum. Ne oldu lan bana? Max çıkacak eminim. Max. Olmuyor ki böyle ama ya. Her türlü bundan Max çıkacak. Ben dedim, ben dedim her türlü çıkacak. Her türlü Max çıkacak dedim. Her türlü çıkacak dedim. Max. Beşte beş gizemli. Oğlum bir efsanevi ver lan. Verecek efsanevi. Aa, Leon! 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 <laughs> Leon! Leon çıktı. Gençler Leon çıktı. Efsa videoda efsanevi. Efsanevi vermezse ben neyim? Sandy! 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 Hoş geldi. Sandy! Sandy! Hoş geldi. Gençler yuh yetmiş tane açtım neredeyse. Bundan da efsanevi ya. Verirsin verirsin. Verirsin verirsin Spike. Spike verirsin bana. Verirsin bana. üç, dörtte üç efsanevi. Spike.
Ya bütün efsanevileri Mega'dan çıkarttık. Bunu da Crow'u da son efsanevimiz bu arada. Crow'u da ücretsizden. Haydi Crow. Crow! Crow çıktı çıktı. Ücretsizden çıktı. Ben ne dedim size? Ücretsizden Crow çıkarttım. Evet arkadaşlar, daha demin izlediğiniz tüm görüntüler, bir dakika. İzlediğiniz daha demin tüm görüntüler gençler Hileli Brawl Stars'tandı. Hileli Brawl Stars nasıl indirilir size onu göstermeyeceğim ama Hileli Brawl Stars'ı bugün bir keşfedeceğiz. Bakacağız neler olmuş, neler var, neler yok. Evet, bütün <laughs> evet daha demin karakter çıkartma anlarını izlediniz. Bakalım eğer gerçekten çıkarttım sanan varsa onlar da yoruma yazsın. Sandım diye yoruma yazsın lütfen. Yazanlara teker yorum herkes sandım yazsın. Sandım yazanlara kalp bırakacağım. Evet. Bir tane de açalım artık, daha bir şey çıkmayacak herhalde. Bakın otuz üçte otuz üç. Fullledik. Şimdi gençler. Ne demek biliyor musunuz? Bu Hileli Brawl Stars oynayacağız bugün sizlerle. Bir, iki, iki maç gireceğim. İki maçtan sonra bırakacağız. Videoyu bitireceğim. Umarım karakter çıkartma anlarını sevmişsinizdir. Gerçekten şu anda boy, boğazım ağrıyor. O kadar bağırdım ki. Boğazım ağrıyor. Rebrawl. Evet, zaten Google'a Rebrawl, Rebrawl Classic A P K yazarak indirebilirsiniz. Yani basit bir indirisi var. Bunu söyleyeyim ama Google'a yazmanız gerekiyor. Gidip buradan Play Store'a ya da App Store'a yazarsanız olmaz. Bu arada Android'de indirilmiyor. Ay Android'de diyorum. iOS'a yani Apple'a yani iPhone'a indirilmiyor. Bunu da söyleyeyim. iPhone değil Android'de işte Samsung'dur, Hometage'dir. Bunun gibi markalara indirilebiliyor sadece. Gençler bu arada çok fena şu anda boğazım ağrıyor. O kadar bağırdım. Evet, umarım bu videoyu beğenirsiniz. Yani aklımda bir video fikri yoktu. Kanalda da uzun zamandır video yoktu. Böyle bir şey geldi aklıma. Bu arada şu sekiz bit hala yaşıyor. Sen kimsin sekiz bit? Kim olduğunu gördük. Bir de Crow'la girmeye gireceğim bir maçta. Çünkü ben Crow'u çok seviyorum. Anka Crow'la gireceğim. Haydi oğlum donma ya. Don çok fena kasıyor. Evet, Anka Crow'u aldık. Ha, yıldız gücü unutmayalım. Şuradan.
Evet. Evet. Crow'la da bir maç kazanalım da var, öyle bitireyim videoyu. Bu arada gençler size bir şey söyleyeceğim. Kanalda çok fazla video fikri bulamıyorum. O yüzden yorumlara da video fikri yazmayı unutmayın. Gerçekten çünkü kanalda video fikri olmayınca şey oluyor ve bunun modlu hali var. Rebrawl Mods diye. Onu da çekeceğim. Onu da göstereceğim size. Bunun, büyük ihtimalle bundan sonraki video o olacak. Burada video çekmek için çok fazla müsait olmuyorum. Yani çok bir vakit bulamıyorum. Çünkü yani biliyorsunuz bir haftalık tatil var koronavirüsü yüzünden. O yüzden şey bir hafta tatil olduğu için vakit buldum kendime. Derslerden bulamıyordum. Buldum ve çekiyorum sizler için. Gerçekten evde hiç vaktim olmuyor size diyorum. Kendime ayırdığım bir on beş dakikam oluyor. Onda da video çekemem yani. Birazcık da yani kendi keyfim olması gerekiyor. Yani birazcık da kendimi düşünmeliyim. O yüzden on beş dakikada kendime ayırıyorum yani. Evet, bu Daryl benden kaçamaz. O orada öldü. Evet, birinci olduk. Evet, bu da böyle bir videoydu. İzlediğiniz için, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bay bay. Evet gençler, daha demin yanlışlıkla durdurmuşum.